<laughs> Nasıl iyi sürüyor mu lan?
Sen ne
Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor.
<laughs> Nereye gittin? Kömürcüye mi?
Yok işte dibine.
<laughs> Güzel miydi eşantim?
Yok ya.
<laughs> Arkanızdan koştu geldi ya.
Görmedim ki hiç.
Nasıl koşuyor? Tazı gibi. <laughs> Vallahi bak.
Vallahi.
Valla.
<laughs>
Babam unutmuş babam. Seni unutmuş.
Nasıl koşuyor yemin ederim dedim ki şey yapayım arayayım bari seni. Siz hiç görme aramasam gör bir, gidiyordun yani.
Öyle mi görmedim ki.
Ana koştu geldi vallahi.
Gördün ama. Ama gördün.
Geri geri geldim seninle.
He.
Ben demesem sonuçta benim sayemde gittin geldin.
Annen aradı, ben de geri geri gittim geri.
Sana
He?
Seninle.
onu bir şey demedi anne.
Aradı beni, seni bilmiyorum da.
İyi sürdürtteydin abi arabayı.
İyi sürdü.
Gaza basaydın maho.
Gaza basmaz. Daha o sonra.
Olsun ben çok kötüne geçtim gerçekten.
Nereye geçeceğim?
Şoför koltuğuna geçir.
Zaten öyle.
Ben de sağ tarafa değil mi?
He?
Ha, tamam geçsin hadi.
Nasıl, nasıl sürecek?
Sen mi ödeyeceğiz?
O ayaklarına, o pedallara nasıl basacak? Boyun yetmez ki.
Gidebilir. Şey kasa açacağım.
Yetebilir.
Ora gaz değil ki, ora debriyaj.
Ha. Şey C beş açacağım. Şimdi. Şimdi söyleyeceğim bir de size boş alacağım.
İkisi debriyajını gazayla mı basacak?
He.
O, o zaman gitmez ki araba.
Gide gide.
<laughs> Gider gider diyor.
Oradan alıp e, ayımı çekeyim. Oradan şuraya gider.
Ha, debriyajdan ayağını çekersen gider. Ama vitesi boşalmayacaksın. Vitesi bire takacaksın.
Nasıl? Hı hı.
Sonra ikiye takacaksın. Sonra üçe takacaksın.
Tamam. Hayır.
Bu direkt beşe ona da. <laughs>
Valla. Bu oraya bir şey Konya gider.
Konya'ya gider tabii.
Konya'da giden mi bundan sen?
Evet.
Nasıl gideceksin? Yolu bilmiyor.
Ben biliyorum.